Arkadaşlar merhaba. Bugün e, dizilere giriş yapacağız. Peki e, diziler ne diyecek olursak, e, ben şöyle basit bir tanım yapmam gerekiyorsa eğer, hafızada sıralı bir halde bulunan aynı türden verilerin depolandığı yapıdır dizi. Yani array de olarak geçebilir İngilizce. E, bu ders tek boyutlu dizilerden bahsedeceğim. Tek boyutlu dizi dediğim ne? E, şey olarak düşünebilirsiniz. Sadece x ekseninde uzanan gibi düşünebilirsiniz. Hani tek boyut çizgi şeklinde ilerleyen. Peki e, dizileri de bu şekilde düşünebilirsiniz. Bu bir dizi, integer dizisi olarak düşünün. Sırasıyla iki var, yedi var, sekiz var, dört var, bir var. Şimdi hafızada yani RAM'de e, tutulan adres ikinin adresi bin dört olsun atıyorum, bin dört. E, ikiden sonra peşinden yedi geldiği için bunun adresi de bin beş. Bu bin altı, bin yedi, bin sekiz. E, bu yüzden peş peşe ulaşmamızı da sağlıyor ve aynı zamanda hani böyle şey düşünün. on tane sayıyla işlem yapacağım ben. Bir tane on tane sayı almam gerekiyor. Sırasıyla integer sayı bir, sayı iki, sayı üç, sayı dört, sayı beş, sayı altı, sayı ona kadar tanımlamak yerine bir tane integer dizisi oluşturuyorum onluk ve onu kullanıyorum. Tek dikkat etmemiz gereken nokta şu. İndeksler kullanılarak işlem yapılıyor dizilerde ve ilk indeks sıfır olarak geçiyor. Yani dizinin ilk elemanı sıfırıncı indekste. Şimdi gösterelim. Az önce tekrar, az önce anlatmıştım bunları aslında ama kayıt alırken O B S'te mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden bir kontrol ettiğim zaman baktım ki hiç ses yok. O kodları yazmış bulundum. O yüzden bu sefer ilk beş örnek böyle gidecek. Şimdi aslında şuraya bakacak olursak ilk tanımlama yaparken sayılar dizisi oluşturdum bir tane integer tipinde ve beş olarak yazdım. Aslında benim burada dediğim şey şu. E, hafızada beş tane integer'lık yer ayır diyorum ben bu satırda. E, bu satır çalıştığı zaman işte işlemci veya işte I D E diyeyim basitçe anlayacağınız dilden. E, kod gidiyor bana burada beş tane integer'lık yer ayırıyor. Şimdi hani dedim ya ilk elemanı sıfırıncı indeks. O yüzden ben burada sıfırıncı indekse bir atama yaptım ki dörde kadar. Şimdi sıfırdan dörde toplamda beş sayı var. bir, iki, üç, dört, beş. Ne oldu? beş tane doldurmuş oldum. Yani dizinin ilk elemanı sıfırıncı indeks, son elemanı bu tanımlamadan bir küçüğü olarak düşünebilirsiniz burada. <clears throat> E, ne oldu burada? E, sayıları tanımlamasını yaptım ben beş tane ve e, bir tane for döngüsü açtım. Yani sıfırıncı indeks ya. Sıfırdan aldım beşe kadar gidiyor. Ne olacak bu sıfırdan beşe kadar birer birer artıyor. İlk sıfırı getirecek, buraya yazacak i olarak. Ne oldu? Sayılar sıfır ne? iki. ikiyi yazacak bana. Sonra bir oldu i'im. E, i ne? birden beş. beşe gitti. beşi buldu hafızadan. beşi yazdırdı. Çalıştırıp görelim.
iki, beş, yedi, sekiz, üç olarak yazdı. Ee, peki hani ilk başlarda ben ilk öğrendiğim zaman karıştırabiliyordum. Birden başlatıyordum. İşte beşe kadar, hani beş boyutlu ya, beşe kadar gitsin diyorum ben. Mesela beş tanımlı, niye sayılar beş yok? birden beşe kadar olsun diyorum. Ama mantık öyle değil. Denediğim zaman ne oluyor burada? Bakın fark ettiyseniz ilk eleman iki idi, ikiyi yazdırmadı. Ve sayılar beşi bana yazdırıyor. E, null olarak yazdırıyor. Null. Yani herhangi bir değeri olmadığı için. E, şöyle bir şey denesek. Deneyelim. Şu an e, nasıl bir sonuç verecek bilmiyorum. Deneyerek gözlemleyelim. dokuz dedim buna da. Bu arada dedi ki bana index beş out of valid of range sıfır ile dört arasında olması gerekiyor dedi. E, sayılar allocate edilmedi diyor. Mesela yazdırmayı deneyelim. Bana burada yazdırdı ama bakalım enter'a bastığım zaman fark ettiyseniz bir, bir tane exception fırlattı ve runtime check failure olarak dedi. Ne diyor? Stack around the variable sayılar was corrupted. Ee, yani bundan anlamamız gereken aslında sen beş boyutlu oluşturdun ama bak diyorsun bu altıncı indekste bir atama var. Bu bunu yapamazsın diyor bana. Ee, bir atama yapmadan çalıştırdığım zaman null basıyor, hata vermiyor ama atama yapmama da izin vermiyor. Çünkü hafızada ben onun yerini ayırmadım. Bunları böyle test ederek e, gözlemleyebilirsiniz, deneyebilirsiniz. Yararınıza olur. Yani deneye deneye öğrenmeniz. Şimdi e, bir de ön tanımlı oluşturmuştum. sıfır ikiye alayım. Exclude ettim. Şimdi ön tanımlı da bakın herhangi bir atama yapmadım köşeli parantez içine ve direkt süslü parantezlerle eşitledim bunu. İlk tanımladığım declaration'ı yapıyorum. Ve sayıların üzerine geldiğim zaman e, int sayılar altı olarak söyledi bana. Çünkü altı tane sayı koydum buraya. E, yedinci sayıyı koyuyorum işte dokuz olarak. Ne olacak burada? Sayıların boyutu, ya boyutu demem yanlış olur da sayılar yedi indeksten oluşuyor dedi. Yine az önceki örnekteki gibi en tanımlı da yapabiliriz burada. Cout'tan sıfırdan altıya kadar gidecek. altı sayı var ama altı dahil değil. altıncı indekste bir şey yok. İndeks olarak düşünüyoruz bunu. altı tane elemanı var ama altıncı indeksi boş. Bu sıfırıncı sıfırıncı indeks, birinci indeks, ikinci indeks. Hatta şöyle yapsam daha hoş olabilir. Mesela hani bu sayılar dizisi ya. Sayılar diyeyim şöyle. Köşeli parantezimi açayım. İ'yi yazdırayım. Şöyle yapalım bakalım nasıl duracak. Bakalım. Ne oldu? Sayıların sıfırıncı elemanı iki dedi. Sayıların birinci indeksinde üç var dedi. Bu atama yaptığım işleme göre gidiyor. sekiz, yedi, üç, dört.
Ee, sonra de, demişim ki cin'le alalım. Hani dedim ya işte on tane sayı tutacaksam ne yapacağım? Sayı bir, sayı iki, sayı üç, sayı üç, dört mü oluşturacağım? Veya üç, üç için de olabilir. Sayı bir, sayı iki, sayı üç mü oluşturacağım tek tek? Hayır, gerek yok. Veya hani cin'le de peş peşe mi almam gerekiyor? Yok. Bakın tek bir cin yazdım. Tek bir sayılar oluşturdum ve bir for döngüsünden sıfırdan üçe kadar sayıları içeri alıyorum ben. Daha sonra bir e, belli olsun diye boşluk yıldız bastırdım buraya. E, sonra for döngüsüyle sıfır ile üç arasında aldığım sayıları yazdırıyorum. <clears throat> E, beş, sekiz, on altı dedim. Bana beş, sekiz, on altıyı alt alta yazdırdı. Sayılar için geçerli bu. E, diğer örneğe bakalım. Hızlı hızlı oldu bu sefer. E, erken yazdığım için, <clears throat> daha önce yazdığım için e, bir tane char dizisi oluşturmuşum burada. Şehir adı altında ve Eskişehir'i atadım burada. Çift tırnaklarımı oluşturdum. Bunu ileride string olarak gelişmiş versiyonunu göreceğiz. Ee, Eskişehir olarak atadım. Ne oldu? Eskişehir on harf oldu, dokuz olması lazım. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ee, bir de on olarak gösteriyor ama e, şey var. Karakter olarak. E, string'in sonunu gösteren e, bir şey var. E, backslash sıfır olarak. Onu da saydığı için on gösteriyor. Yani bir fazlasını gösteriyor. Şimdi e, ben bunu e, şehir olarak gösterirsem eğer, cout şehir dersem, ön tanımlı yaptım ya Eskişehir'i. Direkt cout olarak Eskişehir yazacaktır bana. Peki e, şöyle bir şey yapsak. Bir for döngüsü açsam ona kadar gidecek. on dahil değil. Şuna da bir i diyeyim. E, pardon, integer diyeyim. on dahil değil ve şöyle yazdırma işlemini yapalım bakalım. Alt alta yazsın bana. Ne oldu? Eskişehir olarak yazdırdı bana. E, S, K, I, S, H, R olarak. Şu da şurada dursun. Bir de şöyle bir yıldız bastırayım. Böyle bir dursun bu. Bir tane daha yazmış mıydım? Ha, bir de cin'le şehir ismi alma örneği göstereceğim. Yani yaşadığınız şehir isim soyisim de alabilirsiniz burada. Mesela e, tanım yapacağım için işte ne olsun? on bir olsun, tamam mı? Maksimum on bir tane karakter alabildiğini söylüyor bu bana. İşte Samsun gireceğim.
Samsun girdim. Samsun'u gayet doğru bir şekilde yazdı ve hiçbir hata almadım. Şimdi boyutunu küçültelim. İşte dört karakter alabilsin diyelim. Bakın tekrar Samsun altı harften oluştu. Yazdım. Ay, yine hata olmadı. Tekrar enter'a basıyorum. Bakıyorum diyor ki işte yine ilk baştaki gördüğümüz hatanın aynısını aldı. Yani, e, dörtlük, e, dört çarlık yer oluşturuyorum ama ben burada, e, şey olmuyor. E, nasıl diyeyim? <clears throat> dörtten fazla girdiğim için array'den taşıyor. Array, array'in range'inin dışına çıkıyor. O yüzden böyle bir hata veriyor bana. Dikkat etmemiz gerekiyor. E, bu aşamada char'ı böyle kullanacaksak eğer. Genelde işte isim soyisim alırken, e, yirmi bir olarak tanımlanıyor. yirmi bir diyebilirsiniz şu aşamada. String öğrendiğimiz zaman o otomatik oluşturacak kendini. E, bir de şimdi son bir örnek yapalım. E, dizilerle ilgili, pardon. İsim ve soy isim alalım. Char olarak düşüne, düşünecek olursak sıfır beşte sıfır altı oluyor ve isim soy ismi ekrana yazdıralım. Şuradan alayım bunu, kopyalayayım. İşte ad olsun, soyad olsun. Maksimum yirmi birlik oluşturuyorum. Ee, diyeyim ki tekrar yazalım buraya. Cout işte adınızı girin. Cin ad. Ee, cout da soyadınıza girin diyeceğim. Soyadınızı girin. Cin soyad. Peki ekrana yazdırmak istersem de eğer cout diyorum. Adı dedim. Ad. Ee, endline getireyim buraya. Soyadı dedim. Soyad. Bu şekilde olabilir. Şurada neden bir hata aldım? Ha, şey koymamışım. Büyüktürlere, küçüktürleri koymamışım. Adınızı girin. İşte Arda Uslu dersem adı Arda, soyadı Uslu olarak bana yazdırdı. Tabii yirmi birin tamamını dolduramadığım için her türlü bana burada yirmi birlik bir karakter dizisi, karakterin boyutu ne kadarsa o kadar yirmi birlik oluşturdu. Ben sadece işte girdiğim kadarını kullandım. Ee, bu aslında hafızayı da fazla yer kaplıyor gibi düşünebilirsiniz. Şu aşamada çok bir önemi yok ama küçük bir kod parçacığı bu. Diğer aşamalarda e, farklı olacaktır. Yani çok hafızayı minimum düzeyde kullanmanız gerekeceğiniz projelerde de çalışabilirsiniz ileriki zamanlarda. O yüzden onun hesabını yapmak gerekecek. Bundan sonra iki boyutlu diziler, yani matris olarak geçiyor. Bu tek boyutlu dizi, vektör gibi düşünebilirsiniz. X ekseni gibi düşünebilirsiniz demiştim. İki boyutlu dizilerden bahsedeceğim. Biraz onlarda uğraşacağız. Matris oluyor o da. İki boyutlu dediğim zaman da anlayacağınız üzere böyle X ve Y ekseni ortaya gelecek. Daha sonra bu char dizilerinin özel hali olarak diyebilirim. String deniyor. String'de hiç ön tanıma gerek yok. yirmi bir falan dememize gerek yok. Ne girersek o kadarlık yer açıyor. O bir kütüphaneye özel bir ko-, mesele. Kendinize deneyip şöyle uğraşabilirsiniz aslında. String dediğiniz zaman bakın yeşil oldu. E, matrislerden sonra ona geçeceğim ama hemen geçmeyeceğim. Öncelikle matrislerde biraz uğraşacağız, işlemler yapacağız. E, matriste bildiğimiz şey işlemleri yapacağız. E, matris determinant e, görmüş olanlarınız vardır ya lisede e, ya da üniversitede. Üniversitede de oluyor kalkülüs dersinde. Orada yaptığımız işte matris toplama, çıkarma, çarpma işlemlerinde biraz uğraşacağız ki mantığını anlayalım diye. E, bu ders bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.